MASTAVRA Antik Kenti'ndeki kazıları başından beri destekleyen Nazilli Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan ve bölgedeki basın kuruluşu temsilcileri, Kazı Başkanı Doçent Doktor Sedat Akkurnaz tarafından National Geographic ve Kültür Bakanlığı arasındaki sözleşme nedeniyle alana alınmadı. Basın kuruluşlarının çekim yapmasını da engelleyen kazı ekibine Başkan Özcan tepki gösterdi.
Nazilli Belediyesi olarak tam destek verdik. Maksadımız, hedefimiz, tüm gayemiz böylesine önemli bir kültür mirasının hem şehrimize hem ülkemize hem de dünya mirasına kazandırılmasıyla ilgili ciddi bir gayret vardı. Bu gayretin her zaman paydaşı olmaya devam edeceğiz. Hiç kimsenin endişesi, kaygısı da olmasın. Ama bugün bu süreçte bize en çok desteği veren basın mensubu arkadaşlarımızın sahaya sokulmaması bizleri gerçekten ciddi manada müteessir etti. Gösterdiğimiz tepki bunadır. Yanlış bir uygulamadır. Yani görüyoruz diğer bütün çalışmaların hepsinde herkes istediği şekilde fotoğrafını çekiyor, videosunu çekiyor, anında paylaşımını yapıyor, Reels videosu çekiyor, hikayesinde paylaşıyor. Oralarda yasak olmayan bir şeyin yani maalesef ki bütün, yani ben avukatım, hukukçuyum, bütün kurallara, hukuk kurallarına uygulanmasına saygı duyuyorum. Gerektiğine de inanıyorum. Ama bu memlekette sadece bütün kurallar Nazilli'de geçiyor. Şuradan Sultanhisar'a gittiğinizde serbesti var, Kuyucak'a gittiğinizde serbesti var, Muğla'ya gittiğinizde ayrı bir serbesti var, Denizli'ye gittiğinizde ayrı bir serbesti var, İstanbul'a gittiğinizde ayrı bir serbesti var. Bütün kuralların Nazilli'deki, özellikle de Nazilli'nin yerel basınına uygulanması bizleri üzdü. Tepkimiz bunadır.
Nazilli Belediyesi sabah saatlerinde Profesör Doktor Ahmet Övgün Ercan ve beraberindeki heyetle Mastavra Antik Kenti'nin ziyaret edileceğini ve akabinde mahalle muhtarlığı önünde yöresel ürünlerin tanıtımının gerçekleştirileceği bir program düzenleneceğini duyurdu. Program kapsamında bölgeye gelen yerel basın mensuplarına Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca getirilen görüntü alma yasağı bildirildi.
Allah büyük ya.
Yok bu başkanım ya.
Biz Nazilli tanınsın diye uğraşıyoruz. Sizin yaptığınız işe bakın.
Doçent Doktor Akkurnaz, belediye basın servisinin görüntüleri yerel medyaya servis edebileceğini ancak kendisinin yürütülen çalışmalar hakkında bilgi veremeyeceğini açıklaması Başkan Özcan'ı küplere bindirdi.
Biz Mastavra tanınsın, şu olsun bu olsun diye bütün gayretimizi gösteriyoruz.
Şey yok ya. Özel bir şey yok. Niye özel bir şey olsun ya?
Yazıktır ya. Yazıktır ya. Kaç gündür beni eziyet ediyorsun. Belma Hanım geldiğinde Umut Müdür mü vardı? Kim vardı?
Onlar bir belgeselci. Sizle beraber tek belgesel çekiyor. Genel burada çalışma var. Özel bir çalışma var.
Hocam herkes kazıyor, bir şeyler yapıyor. Herkes yayınlıyor.
Özel bir çalışma var.
Ha, burada bir maksat hissediyorum ben.
Özel bir çalışma da.
Allah razı olsun. Ben şimdiye kadar emek harcadım. Bütün arkadaşlarım da burada.
Özel bir çalışma, biz bir şey yapamayız ya.
Hocam herkes özel çalışma yapıyor. O özel çalışmada neler oluyor görüyoruz yani. Ben özel bir maksat seziyorum burada.
Tartışmanın ardından Nazilli Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan etkinliğe katılmadan alandan ayrıldı.